العمل من أجل تجسيد الدولة الفلسطينية وعاصمتها القدس الشريف.
Direnmeye devam etmekteyiz. Bizim için bu Filistin, Doğu Kudüs olan başkenti Filistin Devleti için çalışmaktayız.
نحن تحدثنا وبإسهاب عن موضوع في غاية الأهمية، موضوع مهم جدا لفلسطين كما هو مهم جدا لتركيا، وهو مدينة القدس، القدس الشريف، وأهمية هذه المدينة وما تتعرض له هذه المدينة من أخطار ومن تهديدات.
Biz çok önemli bir konu ele aldık. Bu Filistin için çok önemli, Türkiye için de çok önemli. Bu Kudüs şehri, bu şehrin önemi ve bu şehrin, bu kentin karşı karşıya kaldığı tehditler ve tehlikelerdir.
هذه التهديدات هي تهديدات مستمرة تطال شخصية المدينة، تطال ماذا تعبر عنه هذه المدينة من تاريخ، من حضارة، من دين، على مدار العقود الطويلة.
Bu tehlikeler süre gelmektedir, devam etmektedir ve kentin şahsiyetine, kentin dokusuna dokunmaktadır, uygarlığına, dinine ve bildiğiniz gibi çok uzun yıllardan bunun bir dokusu var.
هناك تهديد مستمر للمسجد الأقصى، أولى القبلتين، ثاني القبلتين وثالث الحرمين الشريفين.
Bu dokuya dokunulmaktadır. Aksa Mescidi ilk kıblemizdir ve bu bizim için çok çok önemlidir.
هذا بالنسبة لنا مهم جدا عندما نرى هذا التهديد متواصل ومستمر.
Çünkü bu tehdit süre gelmekte ve devam ediyor.
هناك محاولة ليس فقط لتقسيم المسجد الأقصى زمانيا، ولكن أيضا لتقسيم المسجد الأقصى مكانيا.
Şurada sadece Aksa Mescidini bölmek için değil,
هذا الشيء لا يجب أن يتم، يجب أن نعمل لمنعه.
her yani mekansal olarak da ve dini olarak da bölünmesine çalışılmaktadır.
والمرابطون المقدسيون يذودون عن المسجد الأقصى نيابة عن الأمة العربية والأمة الإسلامية.
Dolayısıyla Kudüslüler burada bütün Arap ümmetinden ve İslam aleminin yerine bu savunmayı yapmaktadırlar.
ومهم جدا أن يشعر هؤلاء المرابطون في القدس
Dolayısıyla biz burada Kudüslere destek olmamız lazım.
في بيت المقدس وفي المسجد الأقصى أن هناك تعبير دعمهم من قبل الأشقاء والأخوة في الدول المختلفة بما فيها تركيا، وهذا ما يحدث وما يتم.
Aksa Mescidinde bilmeleri lazım ki onları da destekleyen vardır. Onları kardeşlerimiz, çeşitli ülkelerdeki kardeşlerimiz ve burada tabii ki başta Türkiye olmak üzere kendilerine destek vermektedir.
الاعتداء الذي يتم حاليا على سكان حي الشيخ جراح هو اعتداء ماثل يرتقي إلى مستوى جريمة ضد الإنسانية، وعليه نحن تواصلنا مع المحكمة الجنائية الدولية ومع المدعية العامة، نطلب منها أن تأخذ موقفا واضحا وقويا حيال هذا الاعتداء الصارخ من قبل دولة الاحتلال، دولة إسرائيل، على المواطنين الفلسطينيين الأبرياء الذين لا ذنب لهم إلا أنهم يقطنون في مدينة القدس ويقطنون في ذلك الحي، حي الشيخ جراح.
Şu anda bildiğiniz gibi Şeyh Cerrah semtinde olaylar meydana gelmektedir ve insanlık dışı insanlığa karşı orada cinayetler işlenmektedir. Tabii ki başsavcı burada Uluslararası Ceza Mahkemesi Başsavcısı da bunu tescil ettirdi ve dava açtı. Ve özellikle Filistin Devleti orada yaşayan masum Filistinlere karşı bu tutumunu devam ettirmektedir. Özellikle Kudüs'te oldukları için ve özellikle o semtte oldukları için.
هناك إعلان مستمر من قبل دولة الاحتلال عن البناء المزيد من المستوطنات في مدينة القدس وخارجها، وأنا هنا أشكر أيضا وزارة الخارجية التركية على البيان الذي صدر يوم أمس بخصوص إدانة إعلان بناء 540 وحدة استيطانية جديدة في مستوطنة جبل الرهنين.
Tabii ki İsrail işgal yine Kudüs'te ve Kudüs'ün çevresinde yerleşim bölgeleri yapmaktadır. Yine bir teşekkürlerimizi sunuyorum. Dün Türkiye Dışişleri Bakanlığı'ndan bunu kınayan bir bildiri yayınlandı. 540 yeni yerleşim birimi yapılacak. Onun için Türkiye bunu kınadı.
هذا مهم جدا، ويجب أن ننسى أن الأسباب التي دعتنا كدولة فلسطين على تأجيل الانتخابات التشريعية في 22 من مايو أيار الحالي هو أن إسرائيل قد رفضت أن تلتزم بتعهداتها التي وقعت عليها في اتفاقية أوسلو 2 عام 1995 بالسماح لدولة فلسطين أن تعقد الانتخابات في كل الأرض الفلسطينية المحتلة بما فيها القدس الشرقية، القدس الشريف.
Dolayısıyla bu kınama da bizim için çok çok önemlidir. Ve Filistin devleti tabi bildiğiniz gibi genel seçimleri erteledi. Ayın 22'sinde 22 Mayıs'ta yapılacaktı. Neden? Çünkü İsrail taahhütlerine bağlı kalmayacağını söyledi. Ve bildiğiniz gibi 1995'te taahhütleri vardır. Bu taahhütler gereğince Filistin devleti bütün Filistin işgal topraklarındaki Filistin topraklarında bu seçimleri yapabilir diye.
ولهذا السبب نحن نأمل المجتمع الدولي أن يكثف ضغوطه على دولة الاحتلال حتى تلتزم بتعهداتها، وحتى نتمكن نحن كحكومة فلسطينية من عقد هذه الانتخابات وبنجاح وبشفافية عالية في كافة الأرض الفلسطينية المحتلة بما فيها القدس الشرقية.
Ancak bütün uluslararası topluma burada baskılarını artırmalarını istemekteyiz ki bu baskıların sonuç vermesini ve biz de Filistinliler olarak bu seçimlerimizi çok büyük bir şeffaflık içerisinde ve başarılı bir şekilde işgal topraklarında yapalım. Bunun içinde tabii ki Kudüs'te var.
نحن توافقنا مع أخي مولود على أن نتحرك على مستوى منظمة التعاون الإسلامي، وبالتالي سوف نتواصل مع الأمين العام
Biz kardeşim Mevlüt Çavuşoğlu'yla İslam İşbirliği Konferansı örgütü içerisinde beraber olalım diye aramızda sözleştik ve
لمنظمة التعاون الإسلامي من أجل عقد اجتماع سريع بخصوص مدينة القدس وكيف نستطيع أن نتحرك كدول إسلامية أعضاء من أجل توفير الحماية لهذه المدينة المهددة من قبل دولة الاحتلال ومن قبل إجراءاتها.
yine İslam İşbirliği Örgütü Genel Başkanı Sekreteriyle ve aynı zamanda biz Kudüs konusunda İslam ülkeleri, üye ülkeler olarak neler yapabiliriz? Bu şehir bildiğiniz gibi ihtilal işgal güçleri tarafından tehdit edilmektedir.
لجنة القدس التي شكلت أصلا من أجل القدس واسمها لجنة القدس ولحماية القدس، يجب أيضا أن تتفاعل ويجب أيضا أن تتحرك من أجل عقد اجتماع سريع لهذه اللجنة كي تتمكن أيضا من توفير تلك الحماية لهذه المدينة المهددة والتي هي ليست فقط عاصمة لدولة فلسطين وإنما هي عاصمة للمسلمين جميعا.
Kudüs Komitesi aslında Kudüs için kuruldu ve dolayısıyla Kudüs'ün korunması için gerekeni yapması lazım ve aktif bir hale gelmesi lazım ve dolayısıyla hareket etmemiz lazım. Çok hızlı bir şekilde bu komitenin bir an önce toplantı yapması ve bu şekilde korumayı sağlaması gerekmektedir. Bu koruma önemli çünkü bu sadece Filistin'in başkenti değil, bütün Müslümanların başkentidir Kudüs aynı zamanda.
نحن توافقنا على أهمية العمل بعقد مؤتمر دولي كما دعا إليه الرئيس الفلسطيني محمود عباس، وأكدنا على التزامنا بحل الدولتين، وأكدنا على أهمية ودور الرباعية الدولية في تفعيل مثل هذا المسار وفي القريب العاجل.
Biz yine uluslararası bir konferansın yapılması için bildiğiniz gibi Devlet Başkanımız Mahmut Abbas bir çağrıda bulundu. Çözüm burada iki devletlidir ve uluslararası aynı zamanda dörtlünün çalışmaları da çok çok önemlidir.
أنا أذكر هنا بأنني قبل قدومي إلى أنقرة كنت في موسكو والتقيت بزميلنا سيرجي لافروف وزير الخارجية، وتحدثنا هناك عن ضرورة أن تستمر روسيا في مساعيها من أجل عقد اجتماع للرباعية الدولية على مستوى وزاري للبحث في كيفية العمل على تفعيل العملية السياسية وبأسرع ما يمكن.
Ben buraya Ankara'ya gelmeden önce Moskova'daydım. Orada meslektaşım Lavrov'la bir araya geldim. Orada bu konu üzerinde görüştük ve Rusya'nın çabalarını, özellikle Uluslararası Dörtlü'nün toplantı yapmasını, bakanlar düzeyinde toplantı yapması için var gücüyle çalışması konusunda bu konuyu ele aldık.
نحن ندين كل الإجراءات التي تمت بخصوص فتح لدول مختلفة في القدس المحتلة بمخالفة صريحة للقانون الدولي، خاصة قرار مجلس الأمن رقم 478 لعام 1980 الذي يمنع فتح سفارة لأي دولة في القدس المحتلة، ويطالب كل هذه الدول بالامتناع عن فتح تلك السفارات لها في القدس أو أي مكاتب ذات طابع دبلوماسي.
Biz Bazı ülkelerin, çeşitli ülkelerin Kudüs'te büyükelçilik açması konusunu gerçekten kınadık biz. Bu gerçekten uluslararası yasalara ve Birleşmiş Milletler kararlarına da aykırıdır. Bu kararlar uyarınca hiçbir ülke işgal altındaki Kudüs'te büyükelçilik açamaz. Ve ancak ona rağmen bazı ülkeler bu konuda kararlar aldı.
نحن سعداء جدا بأننا توافقنا على عقد الدورة الثانية للجنة المشتركة التركية الفلسطينية، وسنكون سعداء جدا باستقبال أخي مولود في رام الله في النصف الثاني من هذا العام من أجل النظر في كيفية تفعيل هذه العلاقات الثنائية التركية الفلسطينية، تعميقها، توسيعها، وإضافة بنود جديدة على عملنا من أجل رفعة والعلاقات الثنائية التركية الفلسطينية.
Ancak burada tabii ki diplomatik bürolar olabilir sadece. Biz çok mutlu olacağız. Ortak komitenin, Türkiye Filistin Ortak Komitesi'nin ikinci toplantısının yapılmasından dolayı biz de Ramallah'da kardeşimiz Mevlüt'ü orada ağırlamaktan mutluluk duyacağız ve bakacağız ki Filistin-Türkiye ilişkilerinin daha derinleştirilmesi, genişletilmesi ve yeni maddelerin oraya eklenmesi ve çalışmalarımızı bu şekilde genişleterek devam ettirmeyi arzu etmekteyiz.
وأخيرا أريد أن أشكر تركيا على دعمها لوكالة غوث وتشغيل اللاجئين الأونروا الشهر الماضي، الشهر مارس الماضي.
Son olarak ben Türkiye'ye bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Türkiye'nin özellikle UNRWA'ya desteklerinden de dolayı, çünkü Türkiye UNRWA'ya büyük desteklerde bulundu ve dolayısıyla biz de bu desteklerinden dolayı ve Türkiye'nin bu destekleri vermesine bağlı olduğu için bu ajansın gerçekten Birleşmiş Milletler Filistinli Mültecilere Yardım Ajansı çalışması çok önemli ve
تركيا قدمت مساهمة لوكالة غوث وتشغيل اللاجئين الأونروا، وبالتالي لابد لنا إلا أن نشكر تركيا على التزامها لدعم عمل وكالة غوث وتشغيل اللاجئين الأونروا ومساهماتها التي خففت من آلام اللاجئين الفلسطينيين في مناطق الدول الجوار، خاصة في مجالي الصحة والتعليم الأساسيين لهؤلاء اللاجئين الفلسطينيين.
özellikle sağlık ve eğitim alanında ki bildiğiniz gibi bu hizmetler temel hizmetlerdir.
أخي مولود، شكرا كل الشكر على استضافتنا هنا وعلى هذا اللقاء الأخوي، اللقاء الصريح الذي يعكس هذه العلاقة المميزة التي تربط الجمهورية التركية مع دولة فلسطين.
Kardeşim Mevlüt, bir kez daha bizi ağırladığınız için teşekkür ediyorum ve gerçekten bu kardeşlik duygular içerisinde yapmış olduğumuz bu toplantı ve iki ülkeyi bağlayan bu ayrıcalıklı ilişkilerden dolayı bir kez daha şükranlarımı iletiyorum.
كل الشكر.
Efendim benim iki bakana da sorum olacak. İlk sorum Sayın Konuk Bakan'a. İsrail'in Filistin'e yönelik artan baskıları var. Türkiye'de her platformda tabii bu baskılara karşı tepkisini gösteriyor. Ancak uluslararası camiadan yeterli tepki alınıyor mu? İslam dünyasından özellikle yeterli tepki geliyor mu? Bunun yanında Filistin'de seçimler var. Bu konuda Filistin'in Türkiye'den bir beklentisi var mı? Diğer sorum Sayın Çavuşoğlu'na. Türkiye olarak Filistin'deki seçimlere ne gibi destek verebilir? Teşekkür ederim.
بالتأكيد هناك ردود فعل من قبل المجتمع الدولي، ولكن هذه ردود الفعل لا ترتقي إلى مستوى الحدث
Gerçekten uluslararası camiadan tepkiler var. Ancak tabii ki bu sadece söylemde olmakta, hızlı değil.
وليست سريعة، ومهم جدا أن نحث المجتمع الدولي على أن يكون أكثر وضوحا في التعبير عن مواقفه من تلك الإجراءات والخروقات والجرائم التي ترتكب بشكل يومي من قبل دولة الاحتلال إسرائيل بحق الشعب الفلسطيني في كافة أماكن تواجده على الأرض الفلسطينية المحتلة.
Çok önemlidir ki bizim için uluslararası toplumu uyarmamız lazım ve tutumlarını açıkladığı zaman bunu açık bir şekilde ve orada bildiğiniz gibi günlük olarak İsrail işgal devleti tarafından cinayetler işlenmektedir. Bütün bulundukları Filistin topraklarda bunu yapmaktadırlar.
قضية ليست مرتبطة فقط بموضوع القدس وما حدث بخصوص الانتخابات، حيث منعت إسرائيل حدوث الانتخابات في مدينة القدس، ولكن كما أشرنا مرتبطة بالسياسة الاستيطانية، منظومة الاستيطان المتكاملة، مرتبطة بأيضا عملية الضم التي لم تتنازل عنها وهي مستمرة بشكل تدريجي في إجراءات الضم في مناطق مختلفة من الضفة الغربية وتحديدا في منطقة الأغوار، وهذا بالنسبة لنا مهم جدا، بالإضافة إلى الخروقات التي ترتكبها بحق حقوق الإنسان للشعب الفلسطيني.
Bu sadece bu konu Kudüs'te bağlı değil. Seçimler bildiğiniz gibi İsrail Kudüs'te bu seçimlerin yapılmasına engel oldu. İstemedi. Dolayısıyla yerleşmeci bir politika uygulamaktadır ve aynı zamanda ilhak yapmaktadır ve bunu peyderpey yapmaktadır. Batı Şeria'da özellikle Ahvar bölgesinde bunu yapmaktadır. Dolayısıyla bu konu bizim için çok önemli ve yine aynı şekilde insan hakları konusunda ayrımcılık yapmaktadır.
وأخيرا يجب أن أذكر هنا بأن هناك العديد من التقارير الأخيرة التي صدرت والتي يجب أن ننظر إليها باهتمام كبير.
Burada ben şunu söylemek istiyorum, hatırlatmak istiyorum. Son dönemde çıkan birçok rapor var. Bu raporlara da bakmamız lazım. Buna çok önem vermek lazım.
أولا هناك تقرير صدر عن مؤسسة بتسيلم لحقوق الإنسان في إسرائيل، وهي مؤسسة إسرائيلية تعنى بحقوق الإنسان وتتابع هذا الموضوع.
Bu raporlardan bir tanesi B'Tselem, insan haklarının İsrail'de bildiğiniz gibi bir kuruluş bu. İnsan haklarıyla ilgilenmektedir ve bu konuyu izlemektedir.
صدرت تقريرا مهما جدا يتحدث أن دولة إسرائيل هي دولة أبارتايد، دولة تمييز عنصري.
Bunlar çok önemli bir rapor yayınladılar ve İsrail devletinin özellikle apartheid bir ülke olduğunu, yani ırksal ayrım ve zulüm uygulayan bir ülke olduğunu dile getirdi.
ثم صدر قبل حوالي 10 أيام تقرير عن هيومن رايتس واتش تتحدث بأن إسرائيل ارتكبت جرائم ضد الإنسانية على مستوى جرائم الأبارتايد وجرائم الاضطهاد.
Dolayısıyla İsrail burada insanlığa karşı suçlar işlediğini, burada apartheid
وقبل عدة أيام صدر عن اللجنة الأممية لإنهاء كل أشكال التمييز العنصري التابعة للأمم المتحدة وضوحا تقول فيه بأن إسرائيل هي دولة أبارتايد ترتكب التمييز العنصري بحق الشعب الفلسطيني.
suçları olarak bunu nitelendirdiler. Yani ırksal ayrımcılık yapmaktadır ve dolayısıyla Birleşmiş Milletler'in de bildiğiniz gibi yine aynı şekilde bir komitesi var. Bu komite de aynı şekilde yayınladığı raporlarda da bunu dile getirmektedir.
كل هذه التقارير يجب أن يتم النظر إليها باهتمام كبير من قبل المجتمع الدولي، وعلى المجتمع الدولي أن يعيد النظر في تقييم علاقاته بدولة أبارتايد كما هي دولة إسرائيل.
Dolayısıyla bütün uluslararası toplum bu raporlara iyi bakması lazım ve dolayısıyla İsrail devleti, ki ben ona apartheid ülke diyorum, yani ırksal ayrımcılık uygulayan ülkedir.
إسرائيل لم تعد فقط دولة احتلال، وإنما أصبحت هي دولة تمييز عنصري ودولة أبارتايد، وعلى المجتمع الدولي أن يتعاطى معها على هذا الأساس.
Bununla tekrar ilişkilerini gözlendirmeleri lazım ve ona göre İsrail'le ilişkilerini dizayn etmeleri lazım.
إذن نحن نقول ليس فقط بأن ردود الفعل المجتمع الدولي لم تصل إلى مستوى الحدث، وإنما الآن مع هذه التقارير نحن نتوقع من المجتمع الدولي أن يعيد النظر في كامل سياسته مع دولة الاحتلال.
Ve dolayısıyla uluslararası toplumun şu anda söylem düzeyinde ve bu raporlar sayesinde umuyoruz ki tekrar bütün politikalarını İsrail'le gözden geçirirler diye.
Çok teşekkür ediyorum sorunuz için. Biraz önce Filistinli kardeşlerimiz arasındaki birlik ve beraberliğe önem atfettiğimizi söylemiştim.
شكرا لهذا السؤال.
Tabii seçim süreçleri bu yönde önemli bir boyuttur ve seçim tarihi açıklandığı zaman Türkiye olarak bu seçimin uluslararası standartlarda gerçekleşmesi için Filistin'in ne ihtiyacı varsa onu sağlamaya hazırız. Hem siyasi olarak hem mali olarak hem de lojistik destek bakımından seçimle ilgili ihtiyaç duyulacak cihazların karşılanması dahil her türlü desteği vereceğimizi daha önce de söylemiştik. Ayrıca seçimi uluslararası kurumlar gözlemlediği zaman 2006'daki seçimi Avrupa Konseyi Parlamenter Meclisi, Avrupa Parlamentosu, AGİT Parlamenter Asamblesi ve AGİT'in kendisi gözlemlemişti. O zaman bu misyonların içinde Türk milletvekili arkadaşlarımız da olmuştu ve böyle seçim gerçekleştirildiği zaman gözlemci de gönderebiliriz. Yani Filistin'in neye ihtiyacı varsa biz o desteği vermeye hazırız.
Benim sorum Sayın Çavuşoğlu olacak. Efendim dün Mısır'la ilişkilerin normalleşmesi kapsamında bakan yardımcıları düzeyinde ilk temasta gerçekleştirildi. Gerçi bununla ilgili bir ortak açıklama yapıldı ama biraz daha detay paylaşmanız mümkün mü? Taraflar birbirinden herhangi bir somut teklif ya da öneride bulundu mu? Bir de bakan seviyesinde görüşme planlanıyor mu? Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum. Söylediğiniz gibi bu konuda bir ortak açıklama yapılmıştı. Bu görüşmelerde Türkiye'yi Bakan Yardımcımız Büyükelçi Sedat Önal başkanlığında bir heyetimiz temsil etti, katıldı. Ve toplantıların Sedat Bey'den de aldığımız bilgiye göre ve açıklamada vurgulandığı gibi gayet pozitif bir atmosferde geçtiğini anlıyoruz. Ve ikili meseleler tabii arkadaşlar heyetler arasında değerlendirildi. Ayrıca bölgesel konularda da hem görüş alışverişi yapıldı hem de nasıl bir işbirliği tesis edebiliriz bunları da görüştüler. Tabii karşılıklı herhangi bir belge ya da şart koşma gibi bir şey olmadı. Herkes kendi düşüncelerini söyledi samimi bir ortamda ve şimdi bu görüşmeden sonra bundan sonraki adım, hangi adımlar atacağımızı iki tarafta değerlendirecek ve ona göre bazı gelecekte Sayın Cumhurbaşkanımızın da söylediği gibi bu süreci Genişleterek ve derinleştirerek devam ettirmek arzusundayız. Elbette bu süreçte önce istihbaratlarımız görüştü. Sonra bakanlıklar devreye girdi. Bakan yardımcısı düzeyinde temas oldu. Tabii Semih Şükrü ile de, yani Dışişleri Bakanı düzeyinde de böyle bir görüşmeyi gerçekleştirebiliriz. Kendisiyle de geçmişte defalarca değişik platformlarda BM ve İslam İşbirliği Teşkilatı toplantıları marjında görüşmüştük. Ve biz ilişkilerimizin en az düzeyde olduğu dönemde bile Mısır'ın özellikle tabii ki Arap dünyası için, İslam dünyası için, Orta Doğu için, Afrika için önemi ortada. Ama Filistin için önemini her zaman vurguladık. Dolayısıyla Mısır'la ilişkilerimizin normalleşmesi demek, Filistin konusunun, Filistin'e verebileceğimiz desteğin de daha iyi koordine edilebilmesi demektir. Daha etkili destek verebiliriz ve önümüzdeki süreçte bu çalışmaları sürdüreceğiz. Thank you. That's all.